Arkadaşlar selam. Bugün çok sevilen serimiz Ali ile 2v2 atmaya devam edeceğiz. Hazırsanız ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakiplerimizi bulduk.
18 yaşında tam benlik.
O 13 seviye. Ben Tesla bırakacağım dibine. Tüh. Tamam, güzel oldu. Aga sol taraf 13 seviye. Oraya oynayalım. Çok güzel. Oraya bir Pekka bırakabilirsen güzel olur. Sen bırakamayacaksan ben bir şey atacağım.
Bakıyorum.
Tamam dur bir dakika, bir şey atma. Ben Mega Şövalye atacağım, dur.
Pekka mı bırakayım? Aa, cellat atacaktım, yanlış attım, neyse.
Önemli değil, önemli değil. Adamlarda iki tane Mega Şövalye var aga. Kartlarımızı yığarsak kafalarına atarlar.
Kafana atarım lan!
Bizim farklı bir şeyler denememiz lazım.
İki mega şövalyeyi bir Pekka bir... Ooo. Olanlar sıkıntılı adamlar ya.
Korumalarla keseceğim.
Kendi gençliğimi sende görüyorum.
Ok atayım mı sence ona? Çok güçlü kart ya, ok atacağım ben ona. Elektro kessin onu. Tamam, nice.
Açtırsak mı kuleyi ya yalandan? İki mega şövalyeye karşı iyi olabilir.
Dur, onun hala vurma ihtimali var. Önünde bir şey at, bir şey atma. Tamam, atalım artık. Nice. Ana kuleyi açtırdık. Şimdi işimiz daha güzel. Bir şey atma, bir şey atma. Sakın bir şey atma.
Keşiş yetişmedi ya.
Sakın bir şey atma.
Keşiş de at. Yok, keşiş atacaktım da.
Yok yok, ben gördüm zaten keşiş elini aldığını, o yüzden atma dedim.
Elinize vereyim o zaman.
İksirin yok amına koyayım. Nereye atıyorsun?
Bir şey olmaz ya, ne olacak?
Dikkatli oynayalım. Arkadan çıkalım bence. Güzel. Arkadan çıktık. <laughs> Mega şövalye atıyorum ben. Adamların iki tane evrimli mega şövalyesi dönmüş olabilir.
Aynen. İkisi de o zaman ikisini soldan attığında ben elit barbarı bekleteyim. Sağdan atayım.
Sen sağa tutsana aynen.
Oo.
Bende Tesla yok şu an. Güzel, vurmadı. Bakalım mega şövalyeleri nasıl atacaklar.
Biri sağa geliyor.
Zing!
Güzel.
Güzel, oraya aldık. Ben okları fişekçiye atsam mı ya? Rezalet bir ok geldi benden. Sağ tarafı ben tutuyorum. Tamam, Pekka orayı güzel savunacak. Mega şövalye öldük. Tamam, çok çok temiz bir savunma yaptık. Aga, defansta kalalım. Tamam ya, ilk maçı kolay aldık.
Aynen, zor olacağını bekledim de.
Yine dondurmayı konuşturduk. Şov yaptık.
Aynen.
Temiz maç ya. Rakip hala umutsuzca saldırmaya devam ediyor. Şöyle bir tokmak amelisi atalım.
Yani.
Easy peasy.
Evet, bunlarda topçu birliği var. Keş işimize yarayabilir. Ben sağdan atıyorum vallahi.
Bu ne hızlı amına koyayım?
Hiç düşünmeden. Biraz zarar verdim.
Oo, çok hızlı bir başlangıç. Boss haydut'u kesersek iyi olur. Oğlum şu roket atandan çok nefret ediyorum ya.
Aynen, roket atan terörist geldi. O biraz sıkıntı.
Alev topunu çaksana orta. İkisine at ya, kuleye atma. Alev topunu şu ikisine yapıştır. Hadi otur.
Otur lan otur. Yavşak.
Oturdu gibi.
İçine de olsaydı var ya.
Çok güzel. Dart onu yiyecek oradan. Dart ye onu.
Ya Dart'a niye döndün?
Hadi cellat sen vur. Tamam, orayı aldık. Mega Şövalye sevdası nedir kardeşim ya?
Herkeste de mega şövalye var.
Oğlum bunlar full terörist almış lan desteğe.
Neden terörist olduğunuzu anlatır mısınız?
Tamam, video başlığı belli oldu ya.
Teröristlerle mücadele ediyorsun ha.
Aynen öyle.
<clears throat> Tamam güzel, temiz bir savunma yaptık tekrardan. Aga sen elit barbarı bas ya. Bende iksir yok çünkü. Daha doğrusu kart yok pardon. Cehennem yem olacak sanki.
Yo yo, aldı aldı. Hadi lan.
Çok güzel.
Aa, nasıl lan, hasar aldı.
Dondurmayı bekletiyorum.
Koşarken hasar almıyordu. Peki dondurma.
Zing! Ah be, olmadı.
Adıma sıçtım.
Olmadı.
Tam bizi dondurdu.
NT NT NT.
Bunlar full havacılar ya, ne yapacağız?
Bunlar havacıysa biz de karacıyız diyeceğim.
Karacıyız ha.
Aynen öyle. Zınk. İki alev topuna kestik roketçiyi.
Çok berbat oyuncular ya. Biz bunları şimdiden şey yapalım da bildirelim de.
Levelleri de çok yüksek değil. Ağlatacağız bunları ya. Ben Mega Şövalye'yi atayım mı kafasına?
Yapıştır yapıştır. Hatta ben de yavaştan başlıyorum.
Aynen aynen, sen arkadan arkadan hafifçe şey yap.
Solu ben savunurum. Senin testten hallederiz.
Tamam, ben oraya bir cehennem ejderi babayı bırakacağım.
Oo.
Alev toplarını hazır mı tutsak? Bunlar şey atacak çünkü kaşar gibi. Bir alev topu oraya aslında otururdu ama. Dur ben attım.
Alev topum yok ki benim.
Ben attım.
Onu da yap.
Tamam, bizim pek orayı savunur mu acaba? Şifacı çok sıkıntı bir kart ya. Oo.
Yapacak bir şey yok.
Aga şifacı yüzünden ölmüyorlar ha.
Neyse, Allah'tan kuleye vurdurtmadık şifacı. Biz de mi alsak ya bir anda?
Aslında şifacı bir şey değil mi? Düşünülebilir. Tamam, Mega sol taraf tutacak gibi. Hadi Dart kes abicim onu. Ya cansın ya. Dart hadi onu da kes. Sana bir şey diyeyim mi? Onu da kesti be. Sen neymişsin? Ben bir tane şey bıraktım oraya. Alev topu.
Şifacı doğunca da mı şey yapıyor?
Evet. Aga bir şey söyleyeyim mi? Alev topu dehşet çalışıyor bu maç. Alev toplarını dikkatli atalım o yüzden.
Dondurma lazım. Dondurma dondurma.
Aga dondurmaya hiç gerek yoktu bu arada.
Yak bütün fotoğrafları.
Yanlış yere attın oğlum. Ben kuleye at diyecektim.
Bize acilen bir alev topu lazım. Tamam dur bir bakalım özellik ne yapacak. Uf, silahşörü yansıttı.
Al sana.
Silahşörü nasıl yansıttı gördün mü?
Oğlum yaşlı cadıyı yansıtınca domuz doğuruyor. Ne feci özellik bu ya.
Aga bir şey diyeyim mi? Bu keşiş var ya dehşet çalışıyor ya. Tam kazandık sanki, ne diyorsun? Bir dondurma elimde.
Bilmiyorum hala bence yapıştır.
Ay solu tutmamız lazım. Ben test atacağım sola. Ya da dur cehennem ejderi attım.
Gerek yok gerek yok.
Aa maç bitmiş lan. Evet 2'de 2 gidiyoruz. Bizden beklenmeyen bir başlangıç. Normalde 2'de 0 yaparız.
Şeytanın bacağını kırdık.
Tamam ben bir cehennem ejderi atacağım. Ama o yine... Oo, oo, adamlar.
Sen gay misin diye.
Adamlar en orospu çocuğu benim diyor. Ulan bizim mega yem oldu ha.
Bizim meydanda ayağa attılar galiba.
Hadi oğlum şey çalış elektro. Çok güzel bizimki yaşıyor lan. Bir canla kesecek şövalyeyi. Nice. Sola ben korumalar atacağım. Tamam. Bir de Tesla çalıştırsam mı oraya?
Oo, feci bir hamle geldi oklar.
Ay keşke dondurma atsaydım lan. Tamam kesti kesti kuleyi kesti. Adamlar ne attı? Oklar mı attı salaklar?
Ok attılar Elit Barbara'ya.
Bizim Elit Barbara emojisini çalıştıralım.
Oo.
Bekle şimdi özellik basma diyecektim. Nice. Nice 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 nice.
Ulan kuleyi de açtık yalandan kafayı. <laughs>
Kafalarına vurduk. 3'te 3 diyebilir miyiz hocam?
Yine de erkenden şey yapmayalım ya bence.
Peki sen nasıl istersen.
Benim keşişi biliyorsun fena çünkü her an satabilirim.
<laughs> Aynen öyle. Tamam temiz bir savunma yaptık tekrardan. Hadi cellat kes oğlum onu. Ulan cellat sen ne çalışıyorsun be? Tamam solu ben tuttum Tesla'yla. Pardon sağ tarafmış. Hadi cellat. Diğer cehennemi de kes. Bak dartı izle, dartı izle.
Seyret Bilocan seyret.
Dart baba.
Tartinho.
Zınk. 2-0. Easy.
Bir alev topunu alıyoruz zaten orayı. Aldık zaten.
Dur ya, hiç hasar yememe challenge yapalım bari bu.
Olur.
Ne yapalım?
Ben sağ tarafa mega atacağım o zaman. Tüh, challenge patladı.
Yedik bile. Challenge patladı. Tamam, maçı kaybetmeme <laughs> challenge yapalım.
Şöyle bir Tesla, biraz alay edelim.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Nice Tesla bu arada.
Yalnız bu Tesla çok iyiydi ya.
Cehennem ejderlerini efsane kestik. Tamam, üçleyelim bunları ya. Bence acımayalım. Ne diyorsun?
Bence de. Vuralım. Dondurmalar. Zaten şeyi çektiler, beyaz bayrağı.
Acıma yetime demişler. Yetime acıma demişler. Ama alamadık gibi.
Evet. Al olsun.
Kafalarına vurduk. 3-0. 3'te 3 devam ediyoruz. Yeni domultacağımız rakipleri bulduk. Rami geldi. Severiz Rami'yi. Tanımıyorum bu arada. Güzel bir Tesla bıraktık mı? Aynen. Nice bir Tesla. Sağ bir Mega Şövalye. Oğlum büyücü kuleyi söktü lan.
Aynen.
Vallahi bu şu gereksiz büyücüden hasar aldık ha. Uf, Mega Şövalye. Sağa ben dart atacağım. Sola da sen elektro mu atsan? Yemin ederim bu oyunu okuyoruz ya.
Felaket ya bence de.
Tamam, sağ tarafı aldık zaten. Bir alev topu atsak alacağız orayı.
Aynı anda alev topu atma challenge.
Yok yok, gerek yok. <laughs> Aynen, dart baba söker orayı. Nice. Tesla diktim. Alev topu atacağım ben fişekçilere. İkisi de oturdu mu? Vallahi ikisi de oturdu. Pek göremezsiniz bizden böyle şeyler arkadaşlar. Biz genelde büyüleri fail atarız. Ama bu sefer güzel attık. Hop bir dondurma. Zınk. 2-0.
Hogwarts'ta değiliz ki büyü duralım ha.
Aynen öyle. Bugün şov yapıyoruz ya. Mega şövalye. Mega Knight. Ben oyunun sesini kapatmışım lan bu arada.
Bir şey olmaz ya, ne olacak?
Aynen, bir şey olmaz. Bizim sohbetimiz yeterli.
Ya o abi Mega var ya kafayı yedirtir adama ya. Sağ fırlayacaktı ya da sola atladı.
Evrimli şey de iyi çalıştı ha. Ok atacağım.
Dur dur, onların Musa'sı benim. Hiçbir şey atma, hiçbir şey atma ya.
Pardon abi.
Olsun abi.
Öyle bir ortadan girelim. İki kule vurunca çok çabuk eriyor lan. Adamlar hala madenci atıyor ya. Çaresizlik durumunu şöyle özetleyeyim. Adamlar hala madenci atıyor. Nice. 3 taş çektik. 4'te 4 mü oldu?
4'te 4.
Bir maça daha girelim ya. Kaybedince video biter mi yoksa?
Aman ya. Kaybedince video biter. İyi, kazanınca video biter başlığından sonra bu iyi oldu ya.
Çok geliştik ya şu 10 günde.
Harbiden kaybedince video biter.
Hadi bakalım. Dünyanın en uzun videosu geliyor. Bırakalım ana kuleyi açsın o.
Hızlı deste oynuyorlar.
Ana kuleyi kendinden açıyor mu? Açmıyormuş.
Açma olurdu ya açsa bence.
Şimdi açacağım ben ana kuleyi. <laughs> Ne yaptı o fişekçi? Okları atayım mı? Ya da acele etmeyelim. Başka bir şey daha atarlar. Oo. Okları atacağım ben.
Bu adamlar da işte zor.
Tam pek onların hepsinin içinden geçer diye düşünüyorum. Hava kartları için şöyle bir Tesla. Pekka var ya, dehşet bir kart ya. O köprüde kaldı, ne yapacağız ona? Elektro mu attın? Okey. Donduracağım mı? Dondurayım mı? Dondurmayacağım ya.
Dondur dondur dondur.
Dondurmayacağım.
Helal olsun.
Ay, adamlar çok güçlü geliyor. Büyücüye bir şey yapmamız lazım ya. Senin keşiş kötü gitti ya.
Ya dondurma atsan almıştık orayı ne keşke.
Bir şey diyeyim mi? İkimizde de iksir yok şu an. İnşallah yakalamazlar bizi.
Vuracak ki.
O vurdu da bizim savunmayı nasıl yapacağız? Ben fişekçi atacağım ya. Ay, okları atacağım. Ya! Oklar kaçtı. Ne yapak? Fişekçiyi bırakak mı?
Her zaman da
Bırakmayalım. Mega attım kafasına. Abi domuz. Ya domuz vurmasın ama oradan da ya. Aga bizim...
adam seninle dalga geçti resmen dondurmayla ya.
Evet, bizim basmamız lazım. Hadi eli, hadi elit. Ya yemin ederim bu mega şövalye var ya, candır ya. Tamam, kuleyi aldık. Şu an durum 1-1 diyebiliriz. Bizim kule de gitti çünkü.
Üçüncü taca mı gidelim?
Yo, ben onu öylesine attım. Elekşi'yi alamaz dedim. Ejder alamaz dedim de.
Tamam ben tutacağım orayı. Nice. Fıçıları var ha fıçı için.
Yani sola alırlar her türlü. Ben sağa gidiyorum.
Yo, ben yine de solu biraz savunmaya çalışacağım.
Sen tut.
Tesla kalk lan. Hadi lan Tesla. Çok güzel Tesla kalktı. Ah. Aga dikkat et, özelliği hemen basma. Solu bıraktım ya. Lan o kıvılcım daha oradan mı be? Tamam ya, çoğunu temizledik. Kıvılcım hala yaşıyor lan. Tamam dur, güzel bir savunma yaptık.
Ya yuh ya. 8 atış falan attı ha.
Aga keşi ortadan basıp özellik mi bassan direkt?
Olmaz.
Çok güzel. Bir oklar attım. Çok güzel. Çok güzel. İğrenç bir dondurma. İğrenç bir dondurma. Benimkinden de kötüydü.
Sıra sende.
Şimdi ben bir dondurma atacağım. Zınk.
At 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 at.
Dondurma böyle atılır. Dondurma böyle atılır işte. İşte dondurma böyle atılır.
Tamam hocam anladık.
Tamam, onlara hiçbir şey atmaya gerek yok. O domuz da öldü. Nice. Tamam 5'te 5 yaptık diyebiliriz. Alev topuna dönelim ya. Evet.
Çok kolay bir maçtı.
Aa, bizi izleyen biri varmış. Güzel.
Evet. 6'da 6 olacak mı bakalım.
İnşallah diyelim. Mega şövalye atacağım ben. Atıcı. Oklara çaktım ben. Güzel. Senin keşiş orada var ya, hiçbir şey yapmadı ha. Bekleyelim bakalım ne olacak. Oğlum Mega Şövalye yine zıpladı lan. Şaka maka bugün iyi çalıştı ha. Aa şey dönmüş. Ben korumalar atacağım Haydut'a. Golem mi? Bir yutkundum bu arada golemi görünce.
Şöyle söyleyeyim, golemi görünce direkt kazanacağımızı anladım.
<laughs>
Yani
İşimiz çok zor. Adamlarda deprem var çünkü.
golemi 2x'te atsaydı kazanmışlardı.
Bu işler belli olmaz. Kafalarına mega şövalye atacağım.
Yok ya bak ben şimdiden söylüyorum.
Oğlum golem eridi lan.
O kadar basit olacak ki.
Golem eridi lan. 6'da 6 geldi diyebilir miyiz?
O kadar kolay bir maç olacak ki. Yani sen bile inanamayacaksın gözlerine.
Dondurmayı hazır tutuyorum. Attım erkenden dondurmayı.
Bak. Bak barbar valini de yedirdim adamlara.
Çok güzel. Ama çok kötü bir dondurmaymış ya bu arada. Şimdi fark ettim.
Bir şey olmaz. Sana da bir bravo diyelim. Hep karşı takıma mı diyeceğiz?
Hadi cehennem sök orayı. Tamam güzel, sıkıntı yok. Ben oraya oklar da attım, korumalar da attım. Çok güzel. Çok güzel, temiz bir savunma. İksirimiz yok aga, bekleyelim biraz. Ne atayım ben şimdi oraya, iksirim yok lan.
Sakin ol baba, halletti.
Abi şu koç binicisinin defansı da çok iyi ya.
Cellat baba.
2x'e girersek iyi olur. İksirimiz yok.
Bence golem atacak önüne.
Yok yok, onlar önüne golem atmaya akıl edemez. Tamam, temiz bir savunma yaptık diyebiliriz.
Dur gece cadısını öldüreceğim.
Çarpsana kanka onu aynen. Ben bir oklar atayım oraya. Dur bakayım alev topu oturduysa. Aynen alev topu oturmuş. Tamam, temiz bir savunma ya. Biz yavaştan alev topu mu atsak ya reis?
Felaket kötüler ya. Gerek yok ya. Bence alırız direkt takviye.
Ben bir tanecik salladım şimdilik. Tamam abi, 600 kaldı oran canım. Bir sen bir ben atsak şey yapıyoruz. Yıkıyoruz orayı.
Yok sen bir oklar at, ben hallediyorum zaten gerisini. Sen bir şey atma, boş ver.
Oklar mı atayım?
Ha?
Niye iki alev topunu alıyoruz orayı?
At sen at, oklar at, ben hallederim.
He, keşiş diyorsun.
Yok yok ben halledeceğim, bekle.
Oy, evrimli çarpma diyorsun ama alamadık. Dondurmayla bitirelim o zaman.
<laughs> Halledemedik.
Dondurmanın şanı yürüsün. 6'da 6 gidiyoruz lan. Bat geldi.
Evet.
Oy. 14 seviye kule birlikleri var.
Sağdan vuralım.
Aynen sağdan girelim.
Adamlar logbait oynuyor bence ya.
Oğlum logbait'se var ya.
Aynen.
Kapanışı logbait'le yapmayı asla istemezdim.
Logbait.
Dondurmam hazır diyecektim. Pek aslında orayı savunur ya. Ekstra bir şey atmasam mı ben? Alev topu attım ben oraya. Rezil bir dondurma geldi rakipten. Valkyrie'de de bir tane vur. Tamam, başka bir şey atmaya gerek var mı? Köprüden prenses atarlar mı acaba?
Adamlar 1100 vurdular ya dümenden.
Oğlum bizim de bu kule 14'müş lan, şimdi fark ediyorum. Bence annem için... Ay.
Aga o domuz yine vuracak ha.
Yapacak bir şey yok.
İyi, iyi bari iki vurmadı.
Bir tane vurdurttuk.
Tam bir sağ tarafı iyi indirmişiz. Oklar atacağım ben. Duruma göre dondurma da atarım da zor. Yetişmez. Dondururlarsa çarpmanı hazır tut aga. Çarpma çarpma çarpma. Oğlum adamların zihnini okuyorum ya. Yemin ederim adamların zihnini okuyorum ya. Aga mega şövalyeleri var ha. Ayık ol. Kafalarına atar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam fail geldi fail geldi güzel. Sola ne atayım ben? Korumalar atacağım sola.
Yan taraftan izleyen seyircimiz sinirlendi bize galiba.
Öyle mi? Sıkıntı yok. Tesla atacağım.
At.
Attım. Dart'ı tutmamız lazım lan. Nice.
Evet.
Maç kazanabilecek miyiz sence?
Sağ sende bu arada. Sol sende.
Tamam fişekçi kaçsın sıkıntı değil. Belki oradan ana kule açar. Aç oğlum ana kuleyi. Açamadı.
Bak Mega Şövalye'yi sağa atacak. Biz soldan vurabiliriz yanında.
Mega şövalye öyle mi diyorsun? Hadi bakalım çift taraflı gidiyoruz. Ben bir test attım havaya hızlı erisin diye. Bir de alev topu. Çok güzel lan. Senin Allah'ını seveyim. Keşiş özelliği yine çalıştı. Okları yapıştırdım. Dondurmam lazım bana. Dondurmam kaymak.
Oğlum dondurman gelmedi mi? Atmadın.
Üf, İğrenç dondurma attım ya. Maç sattık galiba. Defansa atmak lazım babuş. Nasıl yapalım lan? Şu an var ya kafa gitti bende. Tesla bıraktım. Aga dondurabilirler. Çarpmaya hazır tut. Ama aynen çarpmaya atsana kanka. Tamam adamlar da kötü dondurdu ya. İki taraflı girelim bak. Onlar sola mega şövalye atacak biz sağdan. Pardon. <laughs> Ne yapalım? Nasıl bir şey yapalım?
Vallahi senin donduramama bizi bitirdi ya.
Oğlum maç krize girdi. Maç krize girdi. Bir şeyler yapmamız lazım. Defansif dondurma. Aga maç krize girdi. Hadi oğlum soldan bir şeyler yapalım. Sağdan pardon.
Yok ya, maç bence çok ez şu an. Sen boşa takılıyorsun.
Maç krize girdi aga senin haberin yok.
Alev topu at da prensese.
Aga alev topum.
Helal olsun abi sana.
Ah verdik maçı. Ben sana diyeyim maçı verdik.
Yok yok, oklar kaç vuruyor? Sen bir alev topunu sağa sallasana.
Sağ mı? Aa adamlar sağa attım da.
Sağ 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 sağ.
Neyin var? Neyin var? Neyin yok atsana sağa. Kanka bir alev topunu alıyoruz ha. Adamlarda da alev topu var ama.
Hadi yetiş, hadi yetiş. Hayır. 68 canla kaybettik. Of. Çok kötü kaybettik ya.
Berbat bir dondurma maalesef.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Elimizden geleni yaptık. Ama kaybettik. Yorum atarsanız sevinirim. Maçları değerlendirmenizi istiyorum. Sizce son maç kimdeydi? Kazanabilir miydik? Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.